Merhaba arkadaşlar, ben Bilinmeyen Oyuncudan merhaba. Bugün sizlere Minecraft skin'i için internete girmenizi hiç gerektirmeyecek bir şey göstereceğim. Mesela diyelim bir skininiz var hatalı. Onu düzelteceksiniz ama internete bağlı değilsiniz. Nasıl? Hemen skininize giriyorsunuz. Birlikte aç Paint diyoruz. Paint, Paint, Paint. Evet. Böyle küçük bir şey geliyor. Evet, tabi bunu yakınlaştırmak çok zor. Şöyle bir büyütün. Ondan büyüt, büyüt, büyüt. Gördüğünüz gibi bileşenler. Şimdi şunlar şeyler. Tamam. Şimdi şunu alıyoruz. He, şimdi şurayı bakın gördüğünüz gibi. Ama sizin hani skininiz nasıl olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için. Şöyle, o yüzden kafanıza göre bunu boyarsanız skininiz çok anlık dunluk bir şey olur. Ben mesela şu an kafama göre boyuyorum. Hop, kaydet desek. Şu an çok saçma bir skinle karşınızdayız, evet. Gördüğünüz gibi. Ama siz skinizin burun yerini biliyorsunuz. Hatanın nerede olduğunu biliyorsunuz. Oradan öyle paint şeyinden kaydet. Sonra onu biliyorsunuz zaten. Önceki videomda göstermiştim nasıl skin atacağınızı. Öyle atın ve oluyor. Hiç öyle mava skin falan onlara hiç girmenize gerek yok. Bizzat ben kendim buldum. Başka kişiler de yapmış olabilir. Hani çalmadım. Kesinlikle çalma yok. Kendim yaptım. Kendim uğraştım. Evet, benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni açtığımda da destekleyin. Like patlaması bekliyorum. Benden bu kadar.